Çok ayıp ediyorsunuz. Ama bak, tamam orada müdahale. Ya buraya çıkmak yasak, nasıl röportaj yapıyorsun? Adam telefon istiyor ya.
Ne haber? Sağ ol, sen nasılsın?
Background'a çıkmıyoruz arkadaşlar. Background'a çıkmıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Background'a Background'a çıkmıyoruz lütfen.
Röportajdayız. Bir dakika, heyecanlanma. Sakin ol.
Kıvanç Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyidir vallahi, ne olsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin düzenlediği ödüllere neler söyleyeceksiniz?
Vallahi geldik buraya. Ee, herkese çok keyifli ve çok güzel bir akşam geçirmelerini diliyorum. Ben de çok mutluyum. Gayet keyifliyim. Merak ediyorum nasıl bir akşam olacağını. Ee, o yüzden şimdiden e, bütün ödül olan herkesi de tebrik ediyor. Yürekten kutluyorum.
Böyle gecelerde çok seçici oluyorsunuz. Her geceye gitmiyorsunuz. Bu gece burada.
Yok, seçicilik demeyelim de buna. Genelde programımız uymuyor. Ee, onun için bence. Yani daha ziyade program uyuşmazlığından dolayı gidememezlik oluyor. Ee, bunun dışında yani ödül almış olduğum e, her yere gitmeye yani şahsen özen gösteriyorum.
Yeni yıla girdik efendim. iki bin yirmiyi nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Ne gibi projeler bekliyor sizi? Tiyatro söylemiştiniz. Şu anki olabilir diye belirtiler.
Evet ya öncelikle yeni yılda e, iki bin yirmi tüm dünya için huzur ve barış getirsin. E, herkesin e, huzurlu olmasını istiyorum. Dünyanın hiçbir bölgesinde e, savaşla ilgili herhangi bir kelime bile duymak istemiyorum. İnsanın insanı sevdiği, böyle mutlu olduğu, <laughs> tam da zamanı, konunun üzerine güzel çaldı. Ee, çok güzel, barış dolu e, bir dünya diliyorum iki bin yirmi için. Ee, her anlamda çok güzel geçsin. Herkes çok mutlu olsun.
Bu dilekler tabii ki genel olarak yapılmış dilek ama kendiniz için bir şeyler dilerseniz ne dilersiniz?
Evet. Benim için önce sağlık, mutluluk, huzur ee, ve kendimi bulabileceğim ve yapmaktan çok hoşnut olduğum, olacağım projeler yapıp e, izleyicilere de keyifli bir e, projeler armağan etmek istiyorum. E, bunu diliyorum.
iki bin on dokuzda, iki bin on dokuzda yapamadığınız veya yarım kalan iki bin yirmiye devrettiğiniz bir şey var mı?
iki bin on dokuzda yapamadım, iki bin yirmiye.
Yapamadığınız.
Yok. Yok, olmadı. Olmadı. Ama dileklerim var. Ee, inşallah e, onların olmasını diliyorum.
Barınak kuracağınızı söylemiştiniz. Barınak kuracağınızı söylemiştiniz hayvanlarla ilgili. O projeye hayata
Şu an Ödül töreninden sonra daha müsait olursak konuşalım mı? Şu anda müzikte
Birkaç cümle alalım
Biraz hassas yani sizin için de biraz hassas konu. Barınak, hayvanlar için barınak kuracağınızı açıklamıştınız. Öyle biraz daha
o hassas bir konu. Benim ağzımdan böyle bir konu çıkmadı. Benim ağzımdan birebir böyle bir laf çıkmadı. Bu yüzden her zaman iyi ki soruyorsunuz. Siz sorun, ben düzelteyim. Böyle bir konu çıkmadı benim ağzımdan ama hayvanlarla ilgili e, tabii ki çok hassasım. E, onlarla ilgili e, gerekli kişilerle, gerekli kurumlarla iletişime geçip e, doğru, e, hassas, çok dengeli şeyler yapmayı tabii ki arzu ediyorum.
Kıvanç Bey son olarak bir
Konuşuruz. Müzik çok yüksek.
Atatürk'le ilgili rolü e, kabul etmemiştiniz ya, Atatürk'le ilgili rolü. Onun nedeni neydi mesela?
E açıklamayı yaptı zaten.
farklı bir proje var.
Açıklama, açıklama yapıldı. Açıklama yaptığınız şeyleri tekrar sormayın beyler.
Söz verilmiş bir farklı proje doğru değil mi?
Efendim?
Söz verilmiş başka, başka bir proje olduğu için mi kabul etmediniz?
Onun açıklaması yapıldı.
Peki abi, teşekkürler
Görüşürüz.
Kıvanç Bey, bir fotoğraf.
abi.
Hadi sağ olun.
Bir, bir gitmeden bir fotoğraf. Evet, panonun önünde arkadaşlar.
Geriye doğru çıkalım arkadaşlar.
Bu müzik bu röportajları bölüyor. Hiç doğru değil yani.
E, son sekiz dakikası var müziğin. Yapacak.
Fark etmez ya.